Git buradan.
Gideyim. De. Nereye?
Seni görmek istemiyorum.
Gözlerini kapa. Beni dinle.
Dinlemek de istemiyorum. Yok değişmiş, yok yumuşamış. Ben seni çok yanlış tanımışım. Ayrıldığımızdan beri ablanın günahını alıyordum. Ama sevgisine sahip çıkamayan senmişsin.
İnsafsız. Bir dinle.
Ben miyim insafsız? Çık git buradan.
Biliyorum. Bize bir şans vermeyeceksin. Üzerimde çok hakkın var. Sana haksızlık ettim.
Ettin.
İşte bu yüzden buradayım. Helallik almaya geldim. Hakkını helal et.
Etmiyorum.
Ne demek etmiyorum?
Etmiyorum.
Gönül. Vehbi öldü. Ben de öleceğim. En sevdiğin hakkını helal etmiyor. Bundan büyük cehennem var mı?
Biraz da sen yan Murat.
Yanıyorum insafsız. Yanıyorum. Ne dersen yapacağım. Yeter ki hakkını helal et.
Ne dersem yapacaksın, öyle mi?
Söz.
Söz ha. Bir daha seni görmek istemiyorum. Eğer bu kapıdan çıkar gidersen ve bir daha karşıma çıkmazsan sana hakkımı helal ediyorum Murat.
Helal olsun. En zor şeye söz verdirdin.